Lan çalıştırsana.
Çalışıyor mu?
Şaka mı?
Anahtarı yok mu?
Ben anlamıyorum ki bu işte.
Ha vitesleri falan taksana birbirine.
Bunlar. Bugün ters günümdeyim. Yaklaşmayın bana. Hadi görüşürüz.
Arkadaşım.
Nerede oğlum gitmiyor bu?
Ne oldu?
Neredesiniz ya? Bir saattir sizi bekliyorum.
Topla, topla. Ön ön gitmiyor mu?
Gel öyle. Yo.
Niye?
Ne bileyim ben niye gitmiyor işte. Bu ne ki? Her yerinde bir pedalı var bunun.
Tamam, bu arka arka giden modelmiş.
Öyle mi?
Evet. Atlayın de götür onları da köye.
At, at, at.
Bizi de mi?
Evet.
Atlayın. Ee,
Şu çıkıyorsa ben şöyle oturayım.
sen de buraya. Gel gel.
Sarp, sen de tekeri sök, tekerin yerine otur.
Sen
Ablacığım manyak, niye söktün egzozu?
E, geçici bir süre oturabilmek için.
Egzoz dumanı nereye gidecek?
Buradan çıkacak işte böyle konu.
Zaten bir şey söyleyeyim. Hiçbir yere gitmiyor şu an. Rahat ol.
Gider. Evet. Şey, Alper in sen aşağı alkışlarla. Evet arkadaşım, gazla köye.
Sağ olun. Teşekkürler.
Gazlayın köye.
Ya nereye gazla kıpırdamıyor?
Kıpırdar o, gazla.
Ya üstünde üç yüz kilo var. Nereye kıpırdı?
Lan vitesi takamamışındır.
Ben hallederim, ben hallederim.
Pardon.
Ben hallederim. Önümüzdeki haftanın tanıtımını gördüm.
Ne oluyor?
Baba aküyü çalmışlar.
Ne oluyor?
Alete para vermeden önce bakıyoruz her şey tam mı diye.
Arkadaşım bin şuna. Herkes yerine otursun.
Ya
Evet. Önce önce gidişi ayarla. Geri.
oğlum gitmiyor.
Geri geri gidiyordu az evvel.
Onu da yapmıyor.
Niye?
Ne bileyim.
Ayağını gaza sokmuyorsundur.
Ayağımı gaza...
Ben kalkınca gidiyor mu?
Hiçbir yere gitmiyor.
Vitesi değiştir.
Şu öbür vitesi getirsene.
Hayır.
Ya gitme.
Tamam. Şey binin. Binin. Ne oluyor?
Araba yıkılıyor.
Hemen kapatırız lan dükkanı.
Lan ne yaptınız traktörü? Sen niye aküsünü söküyorsun?
Ee, bir bakayım dedim, var mı bir sorun?
Bayan kafası hemen şarjına bakıyor.